Koordinatlarını bulalım karmaşık sayıların. Karmaşık sayının koordinatlarını bulurken reel kısım apsis, sanal kısım ordinat oluyor. Şu karmaşık sayı aslında eksi 2 artı 0 i karmaşık sayısı ve koordinatları da eksi 2,0 olur. Bizden istenen hangisinin y ekseni üzerinde olduğu. Y ekseni üzerindeki noktalar, herhangi bir koordinat sistemi çizersek, y ekseni şurası. Bu eksen üzerinde herhangi bir nokta seçersek özelliği apsisinin 0 olması. Apsisi 0 olur, ordinata da herhangi bir sayı gelir. Mesela 5 gibi. Apsisi 0 olan bir nokta varsa, bulursak apsisi 0 olan, o kesinlikle y ekseni üzerinde olacaktır. Şunu siliyorum. İkinci noktanın koordinatlarını bulalım. A şıkkı değil. Bu x ekseni üzerinde, bizden y ekseni üzerindeki isteniyor. Bu olmadı. Şuna gelelim. Bunun koordinatları eksi 1,1. Bu da yine y ekseni üzerinde değil. Bunu da atıyorum. Şunun koordinatları 2,2. Bu da değil. Şuraya bakalım. 3. Aslında bu 3 artı 0 i'dir. Bunun koordinatları da 3,0. Bu da y ekseni üzerinde değil. X ekseni üzerinde çıkar. Eğer bulursak x ekseni üzerindedir. Şuna bakalım. Bu da 0 eksi 2, yani reel kısım 0. Sanal kısım eksi 2. Bu ise y ekseni üzerinde olur. Hatta şöyle çizersek, koordinat sisteminde göstermek istersek, şurası x ekseni, burası y ekseni. Bunun apsisi x ekseni üzerindeki değeri 0, ordinatı eksi 2. Şöyle bir noktaya karşılık gelir. Şuraya eksi 2 dersek, burada bir noktaya karşılık gelir. Yani doğru yanıt Edirne olacak.
Mikrofon Ceyhan mı?
Bakıyorum.